Kralsın, çok seviyorum seni.
Efendim, Camdaki Kız. Evet.
Ay.
Muhteşem bir proje.
Öyle gerçekten. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle hem Uludağ Üniversitesi'ne hem de Radyo ve Televizyon Topluluğu'na gerçekten çok çalışıyorlar arkadaşlar. Onları bir alkışlayabilir miyiz?
Bayağı anlaşılmazda ne gergin bir poz bu bayağı. Tabii Sergen Deveci Yılmaz Morgül'e benziyordu. Ondan daha iyi olabilir belki.
Daha emek var yani. Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Öncelikle ödülümü başkandan almak gelenler içerisinde benim en değerli olduğumu gösteriyor.
Ne diyeyim şimdiki bu kadar şeyden sonra?
Ben bir şey söyleyebilirim. Aynısını yapar mısın bir daha?
Şu an çıkmayabilir ama birinin analizini yapabilirim.
Evet, lütfen. Evet, lütfen hemen.
Ama ön sıralarda bir sürü celebrity var şu anda. <laughs> Ben küçük bir teşekkür edeyim. Şöyle söyleyeyim, bizim burada gördüğünüz işte dijital eğitmen Emre Yücelen, 6 yıldır YouTube kanalında içerik üretiyorum. 4. senesi, yani ikinci senesinden sonra, yani 4 yıl önceden itibaren benim yanımda çok değerli arkadaşlarım benimle eşlik etmeye başladı. İki moderatör arkadaşım var. Elif Nur Turan, Özgür Günyar. İkisi de bütün kanalın işleyişini değiştirdiler. Çünkü müzik zevklerini benim önüme sundular. Bunun haricinde de hiçbiriniz bilmeyebilirsiniz ama 100'ü aşkın altyazı yazarı çalıştı arkadaşlar. Hepsi gönüllü kanalda. Herhalde bir 25-30 dil çeviri yaptılar. Onlar için alacağım bu ödülü. Gerçekten öyle. Teşekkür ederim. Tabii ki müthiş emeğiniz var. Harikasınız. Uludağ Üniversitesi. Çok teşekkür ederim size. Sağ olun.
Bence çok güzel bir ödül töreniydi. Bir üniversite topluluğu olmasına rağmen gerçekten profesyoneli aratmayacak kadar iyi bir ödül töreni, iyi bir ekip, iyi bir oylama, iyi bir adaylık, daha doğrusu iyi yapılmış bir organizasyon gördüm. Ve çok çok mutlu oldum. Çok keyif aldım bütün organizasyondan. Dilerim 12 değil 22, 32, 42'leri de devam etsin.
Marconi Medya Ödülleri'nin 12.sini düzenledik. Bu medya ödül töreninde diğer medya ödül töreninden farklı olarak Türkiye'de ilk defa dijital sanat eseri yani NFT olarak ödüllerimizi verdik. Türkiye'de ilk olan bir projeydi bizim için. Katılım sağlayan sanatçılarımıza çok teşekkürler. Katılım sağlayan konuklarımıza çok teşekkürler. Seneye 13.sünü gerçekleştireceğimiz olan 13. Marconi Medya Ödülleri'ne hepinizi bekliyoruz.